Arkadaşlar, bugünkü dersimizde periyodik sisteme giriş yapacağız. Hepinize iyi çalışmalar, iyi seyirler. Bu dersimizde periyodik sistemde grup ve periyotları nasıl oluştuğunu açıklayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce nasıl söyleyeyim ben size? Bu periyodik cetvelin oluşma sebebinden bahsedelim. Derste de çok söyledik bunu da. Arkadaşlar, bir sürü element keşfedilmiş. Bir sürü elementin farklı farklı özelliği var. Bilimin dünya genelinde ortak bir dili var. Ve bu bütün bilimin ortak dilinden kaynaklı arkadaşlar. Demişler ki böyle bütün elementleri benzer özelliklerine göre bir tabloya sığdıralım. Böyle bütün ülkelerde işte bunların isimleri 7. sınıftan hatırlayacaksanız aynı olsun, sembolleri aynı olsun. Ve bütün ülkeler aynı bilimi kullandığı için hepsi de bu bir rahatlık, kolaylık sağlasın demişler. Ve nasıl bir tablo oluşturmaya gayret göstermişler arkadaşlar? Oluşturulan tabloda benzer özellik gösteren elementlerin mümkün mertebe aynı gruplardan olması sağlanmış. Şimdi peki buraya girmeden önce Milli Eğitim kitabımız ve bu akıllı defterimiz daha az gösterdiği için arkadaşlar bu periyodik cetvelden geçmişte yapılan çalışmaları farklı bir kaynaktan anlatacağım. Periyodik cetvelle ilgili arkadaşlar Döbereiner'ın, Sean Curtis'in, Newlands'ın, Mendeleev ve Meyer'in, Moseley'in ve Green-Seaborg'un çalışmaları var. Bunların çıkma ihtimali var. Bunları iyi dinleyin. Periyodik tablonun bulunuşu, elementlerin sınıflandırmasının tarihi gelişimi. Yeni elementler keşfedildikçe ve bilinen elementlerin sayısı arttıkça benzer özellik gösteren elementlerin sınıflandırılabileceği fikri ortaya çıkmıştır. Günümüzde kullanılan periyodik sistemde temeli atom altı parçacık olarak adlandırılan protonların keşfine dayanır. Henry Moseley elementleri proton sayılarına göre sınıflamıştır. 19. yüzyıl boyunca birçok bilim insanı elementleri atomların büyüklüğüne göre sıralamaya çalıştı. Bunun için çeşitli şemalar ve tablolar oluşturdu. Amaçları bir atomun büyüklüğü ile özellikleri arasında ilişki kurarak bunu göstermekti. Böylece benzer büyüklükteki atomlar arasında benzerlikleri bulabileceklerdi. Elementin sınıflandırılması ile ilgili birçok bilim adamı çalışma yapmış ve kendilerine göre elementleri sınıflandırarak çeşitli periyodik tablolar oluşturmuştur.
İlk inceleyeceğimiz bilim adamı 1829'da Döbereiner. Döbereiner ne yapmış? Oluşturduğu tabloda benzer özellik gösteren elementleri üçlü gruplar. O zaman üçlü gruplar dediğimizde Döbereiner aklımıza gelecek. Ve lityum, sodyum ve potasyumu benzer özellikler gösterdiği için aynı grupta almış. Çok güzel. Sonra Alexandre Beguyer de Chancourtois 1862 oluşturduğu tabloda benzer fiziksel özellik gösteriyor. Bakın ne diyoruz? Fiziksel. Çünkü atom çapına göre sıralamışlar hep bunlar. Fiziksel özellik gösteren bazı elementleri ve iyonları dikey sıralar olarak şekilde sarmal olarak sınıflandırmış arkadaşlar. Dikey sıra ve sarmış birbirine, bir böyle borun üstüne sarmış gibi böyle sütun şeklinde. Yuvarlak sütunlar şeklinde, silindir şeklinde daha doğrusu. Kim? Alexander Beguyer de Chantecourtois ne yaptı arkadaşlar? Benzer özellik gösteren, benzer fiziksel özellik gösteren elementleri ve iyonları sarmal şekilde dikey sıraladı. Sonra Newlands'tan bahsedeceğiz arkadaşlar. O devirde keşfedilen 62 tane element vardı ve bu atom elementleri artan atom ağırlıklarına yani kütlelerine göre sıraladı. İlk 8 elementten sonra fiziksel ve kimyasal özelliklerin tekrar ettiğini gördü. Yani bir tekrardan bahseden kim? Newlands. Bak yeni bir şey bulmuş. New. Ve bunu arkadaşlar 9. elemente benzer özellik gösterdiğini fark etti. Yani 8. elementten sonra 9'a geçti mi başa dönüyordu. Ve bunu müzikteki oktava benzetti. Yani müzikteki notalara benzetti. Bu yüzden Newlands'ın yaptığı bu çalışmaya oktav kanunu da denir. Mendeleyev ve Meyer birbirinden habersiz aynı dönemlerde elementleri sınıflandırmış ve elementlerle ilgili benzer sıralamayı bulmuştur. Meyer elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre yani atom hacimlerine göre sıraladı. Mendeleyev elementleri artan atom ağırlıklarına göre. Meyer hacme göre, Mendeleyev ağırlığa göre sıraladı. Günümüzde kullanılan periyodik tabloya benzer ilk periyodik tablo Rus kimyacı Dimitri Mendeleyev tarafından 1869 yılında yayınlanmış ve Mendeleyev'in yaptığı çizelgeye benzer çizelge Alman Lothar Meyer tarafından 1871 yılında yayınlanmıştır. Mendeleyev'in oluşturduğu tablo 12 satır ve 8 sütundan oluşmaktaydı diyor. Mendeleyev her element için bir kart hazırlayarak elindeki tüm bilgileri bu kartlarda topladı. Bundan sonra kartları atom kütlesinin artışına göre yatay bir sıra halinde dizmeye başladı. Mendeleyev yaptığı araştırmalar sonucunda birbiri altında olan elementlerin benzer özellikleri olduğunu keşfetti. Mendeleyev her 8 ya da 18 elementte bir özelliklerin tekrarlandığını buldu. Bu tekrardan Tekrarlarda bir atlama olduğunda büyük olasılıkla keşfedilmemiş bir elementin olduğunu düşündü. Bunları boş bıraktı ve keşfedilmemiş elementlerin bazı özellikleri hakkında tahminler bulundu. Mendeleev 1869 yılında element tablosunu yayınladı. Mendeleyev'in başlıca hatası elementlerin özelliklerini etkileyen faktörün kütleleri olduğunu düşünmesiydi. Aslında elementlerin özelliklerini etkileyen faktör elementlerin atom numarası yani proton sayısıydı. İşte bu proton sayısına göre de elementleri sıralayan arkadaşlar kim? Henry Moseley. Henry Moseley yaptığı çalışmada elementleri atom kütlesine göre değil proton sayısına göre sıraladı. Sonra arkadaşlar 1945 yılında bundan çok çok uzun süre sonra periyodik çizelgede Glenn Seaborg diye bir bilim insanı da değişiklik yaptı. Glenn Seaborg periyodik tablonun altına lantanitler, lantanitler ve aktinitler diye iki satır daha ekleyerek bugünkü periyodik cetvelimizin oluşmasını sağladı arkadaşlar. Şimdi akıllı defterimize dönebiliriz. Burayı geçiyorum artık, anlattık. Ve bugün bu en son yapılan çalışmalarla kaç element keşfedildi arkadaşlar? 118 elementin keşfedildiği bir periyodik tablo oluştu. Şimdi periyodik tablomuz oluştu. Çok güzel. Bu periyodik tablomuz oluştuğunda neler var? Periyodik tablomuz arkadaşlar satırlardan ve sütunlardan oluşuyor. Satırlara periyot, sütunlara ise grup diyoruz. Bakın satırlara periyot, sütunlara ise grup diyoruz. Periyodik cetvelimizde arkadaşlar 7 tane satır var. Yani 7 tane periyot var. Periyodik cetvelimizde B grubu da dahil olmak üzere 18 tane sütun var. Yani 18 tane grubumuz var. Hocam biz nereye kadar bileceğiz? Biz arkadaşlar şu 18. elemente kadar bilmemiz gerekli. Ve farkındaysanız bu 18 elementin içinde arkadaşlar B grubu yok. Aslında bizim işimiz çok kolay. Tekrar ediyorum. Periyodik cetveldeki sütunlara grup, satırlara ise periyot denir. Ve periyodik cetvelde bakın bazı yerler boş kalmış. İşte bazı yerler daha çok boş kalmış. Boşlukların oluşmasındaki temel sebep benzer kimyasal özellik gösteren elementlerin alt alta gelmesi için oluşturulmuş arkadaşlar periyodik cetvel. %99'u gelmiş ama düzen bozanlar var mı? Tabii ki de var. Periyotların özelliklerine baktığımızda periyot neydi? Satırları. Aynı periyottaki elementlerin katman sayısı aynıdır. Arkadaşlar satır demek elementin katmanı demek. Yani birinci periyottayken sadece bir tane yörüngesi var. İkinci periyotta ise iki tane yörüngesi. Üçüncü periyotta ise üç tane yörüngesi. Dördüncü periyotta ise dört tane yörüngesi var.
Aynı periyotta elementlerin proton sayıları farklıdır. Sağa gittikçe proton sayısı artar. Bu nasıl bir şey arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi biz yazıyı nasıl yazarız? Şöyle soldan başlarız. Şöyle bitiririz bu satırı. Bu satır bittiği zaman aşağı geçeriz. İşte periyodik cetveldeki elementler de periyodik cetvele artan atom numaralarına göre aynı bu şekilde yazılmış. Yani bakın 1, 2 satır bitti aşağı in, 3, 4 var mı? Yok, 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 yok. 5, 6, 7, 8, 9, 10 satır bitti aşağı in, 11, 12. O zaman aynı periyotta yani aynı satırda soldan sağa gidildikçe arkadaşlar elementin proton sayısının artacağı belli bir şey. Devam edelim. Grupların özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar aynı grupta olmak demek mümkün mertebe aynı kimyasal özelliği göstermek demek. Yani şimdi periyodik cetvelimize tekrar baktığımızda hidrojen düzen bozan, bunu geçelim. Lityum, sodyum ve potasyumun kimyasal özelliklerinin benzer olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Aynı grupta arkadaşlar aşağı doğru inerseniz başka bir şey yapma şansınız yok. Katman sayısınız ne yapar arkadaşlar? Artar ve aynı gruptaki elementler mümkün mertebe kimyasal özellikleri benzerdir. Tabi bunu düzeni bozan kimimiz var? Hidrojenimiz var. Ve periyodik cetvelde bazı özel gruplarda oluşmuştur. Yani 1A grubuna verilen isim alkali metal, 2A grubuna verilen isim toprak alkali metal, 7A grubuna verilen isim halojen, 8A grubuna verilen isim ise soy gazdır. Şimdi baktığımızda şu örneğe bakalım. En kısa periyot, en kısa satır kim? Hidrojenle helyum birinci periyottur. İkinci periyotta bulunan elementleri sayın demiş. Lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon. İkinci satırı soruyor. A grubu elementlerin grup numaralarını şekil üzerinde gösteriniz demiş. 1A grubu, 2A grubu, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A. Özel adları soygaz, alkali metaller, toprak alkali metal ve halojen olanlar. Bak arkadaşlar 1A alkali metal, 2A toprak alkali metal, 7A halojen, 8A soygaz. Bunu da bilin. Şu örneğe bakacak olursak bakın. Burada aynı grupta olan element de var. Aynı periyotta olan element de var. Şimdi kare ile üçgen aynı grupta. Kare ile daire ise aynı periyotta. Bitti, bu kadar basit. Biz sıralamayı nasıl yapıyorduk? Sıralamayı yukarıdan ilk önce 1, 2, 3, 4. Aynı satırda sağa gidiyorduk. Satır bittiğinde de aşağı iniyorduk. Bu kadar basit. Hangi elementin proton sayısı en fazla? O zaman en aşağıda kim var? Ya kare olacak ya yuvarlak olacak. Sağa gidildikçe artıyorsa tabii ki cevabımız yuvarlak. Hangi elementin atom numarası en büyüktür? Aynı şekilde o. Hangi elementin proton sayısı en azdır? En yukarıda ya da en solda olacak. Evet. Hangi elementin atom numarası en küçüktür? Aynı şekilde. Elementlerin elektron sayısı arasındaki ilişki en büyük elektron yine aynı şekilde daire, en küçük de üçgen, kare de ortada kalmış. Özel ismi nedir? Kare ve üçgen 2A. Arkadaşlar alkali metal, toprak alkali metal. Gördüğünüz gibi özel isminde ne yaptık? Bulduk.
İlk 18 elementten aynı periyotta yer alan iki element için katman sayıları, proton sayıları, grup numarası hangileri farklı? Bakın. İlk 18 element de aynı periyotta yer alacak. Aynı periyotta ise arkadaşlar aynı katmandadır, aynı satırdadır, gitti. Aynı periyotta, aynı grupta ne yapamazsınız? Olamazsınız. Çünkü grup demek aşağı sütunlar demek. Aynı periyotta, aynı satırda iki tanesinde proton sayısı aynı olamaz. O zaman cevabımız da 2 ve 3. Devam edelim şöyle bakalım. Bu konuyu yavaş yavaş böyle sindire sindire anlatmayı istiyorum. Çok istek geldi. Şimdi biz periyodik cetvele baktığımızda arkadaşlar elementleri gruplara yerleştirdik, periyotlara yerleştirdik ve artı bir sıralama yapmak istiyoruz. Yani marketi açtık. Markete reyonlara gıdaları yerleştirdik. Ama bu hangi reyonda hangi gıda var bunu bilmemiz gerekiyor. İşte periyodik cetveldeki elementler de oluştuktan sonra periyodik cetvelde ki elementleri 3 grupta inceleriz arkadaşlar. Biz metaller, ametaller ve yarı metaller. Gördüğünüz periyodik cetvele baktığımızda mavi ile gösterilen her yer metallere aittir. Yeşille gösterilen her yer ametallere, sarı ile gösterilen her yer ise yarı metallere aittir. Bunlar ise lantanitler ve aktinitler. Bunlarla şu an için işimiz yok. Baktığınızda arkadaşlar periyodik cetvel kimlerin hakimiyetinin olduğu bir tablodur ki tabii ki metallerin. Metaller çokken ametaller onlara göre az, yarı metaller ise daha da azdır. Şimdi bunların özelliklerine baktığımızda ise arkadaşlar metallerin kendine has özellikleri, ametallerin kendine has özellikleri, yarı metallerin de kendine has özellikleri vardır. Ama bunlara bugün bakalım mı? Bakalım şöyle 15 dakika olmuş. Bunlara bugün bakalım arkadaşlar. Şimdi metaller. Arkadaşlar ezberleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Periyodik cetvelin çoğunluğu metaldir. Sol taraf metallere aittir. Kim bozar bu işi? Hidrojen. Hidrojen niye buraya koymuşlar? Sadece bir tane elektronu ve bir tane protonu var. Başka nereye koysunlar garip. O yüzden burada kalmış. Parlaktır ve ışığı yansıtır. Birçok metallerin genel özelliklerinden oda koşullarında civa hariç hepsi katı halde bulunur. Isıyı ve elektriği çok iyi iletir arkadaşlar. Tel ve levha haline getirilebilirler, işlenebilirler. Sadece metal, ametallerle bileşik yapar. Bir metal kendiyle bileşik yapmaz. Zaten soygazla yapmaz. Soygazla zaten kimse bileşik yapmaz. Metalin bileşik yaptığı tek kim vardır? Ametal vardır. Periyodik sistemin sol ve orta kısmında bulunduğu B grubu arkadaşlar metallere ait bir gruptur. Bu yüzden periyodik sistemde metaller daha fazla bulunur diğer elementlere göre. Yarı metallere geldiğimizde parlak ya da mat olabilir. Kimi özelliği metale, kimi özelliği ametale çeker. Bu çünkü yarı ortada kalmış.
Oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Isı ve elektriği ametallere göre iyi ama metallere göre kötü iletirler. Tam bir arada kalmanın göstergesi. Tel ve lev haline getirilebilir, işlenebilirler. Bu özellik kime çekmiş? Bu özellik arkadaşlar metallerin özelliğine çekmiş. Hem metallerle hem de ametallerle bileşik yaparlar arkadaşlar. Bu da özellikle kime çekmiş? Ametale çekmiş. Yani bileşik yapmayı seviyor. Periyodik sistemde metallerle ametaller arasında şurada basamak şeklinde bulunuyorlar. Ametallere baktığımızda parlak değil mat, oda sıcaklığında katı sıvı ve gaz halinde bulunabiliyorlar. Isı ve elektriği iyi iletmezler, tel ve lev haline getirilemezler. Hem metallerle hem de ametallerle bileşik yaparlar. Çok güzel. Böylece yarı metallerle de yapmış oluyorlar. Doğal yöntemlerle soy gazlarla bileşik yapmazlar. Periyodik sistemde hidrojen hariç sağ tarafta bulunur. Hidrojen niye orada bulunuyor? Yapsın garip. Şimdi periyodik cetvelde soy gazlar diye bir grup yok arkadaşlar. Periyodik cetvelde soy gazlar ametallere dahil olan özel bir grup. Bunun özelliğinin sebebi de çünkü periyodik cetveldeki soy gazlar kesinlikle kararlı yapıda oldukları için kimseyle bağ yapmak ne yapmaz? Normal şartlarda istemez. Baktığımızda parlak değil mat, oda sıcaklığında hepsi gaz halinde bulunur. Isı ve elektriği iyi iletmez. Tel ve lev haline getirilemez. Periyodik cetvelin en sağında 8A grubunda bulunurlar. Tüp içerisine doldurulup elektrik akımı uygulanınca hem gaz kendine özgü renk verir. Mesela helyumun vereceği renk farklı, neonun vereceği renk farklı, argonun vereceği renk farklı. Doğal şartlarda bir kimseyle bileşik yapmaz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gelecek dersimizde ise fiziksel kimyasal değişimden bahsederim. Ben sizin yerinizde olsam bu elementlerin periyodik tabloya yerleştirmesini ve şu yani yaparsınız. Bunda bir şey yok. Güzelce bir tekrar edin. Gelecek ders görüşürüz.